İster. Gönül nuri cemalinden Habibim bir ziya ister. Gözüm haki rehinden ey tabibim tutiya ister. Safayı sineme zulmet veren jengi günahımdır. Aman ey kanı ihsan zulmeti kalbim cila ister. Yetiş imdade ey şah-ı risalet, ruzi mahşerde ki derdi bir devayı masiyet senden şifa ister. Ne abu dideden rahat, ne ahı sineden imdat. Benim bari günahım lütfi şahı enbiya ister. Sarıldım dameni ihsanına ey şafi ümmet. Dahilek ya Muhammed hasta canım bir deva ister. Gülü ruhsarına meftun olanlar şüphesiz sensiz. Ne mülkü malu cah ister, ne de zevk-i safa ister. Ne ola bir kere şad olsa cemali ba kemalinle, ki kemter bendeniz Esat sana olmak feda ister. Ki kemter bendeniz Esat sana olmak feda ister.